Selamlar herkese babuşlar, hoş geldiniz. Paint the Town Red'de yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım. Yumrukların konuştuğu bu seriyi siz çok beğendiniz ve ben de devam etmeye karar verdim. Efendim ilk bölümde Biker'ın barında bir mücadele gerçekleştirdik ama oyunu normal şartlar altında kazanamadık bile ve mutlaka işin içerisine arkadaşlardır, maşetedir, silahlardır bunları da dahil etmemiz gerekti. Şimdi ise Disco'da mücadele vereceğiz ve herhangi bir mod açık olmayacak ilk seferde. Hiçbir yardım almadan Disco'yu komple temizlemeye çalışacağım. Büyük bir fight olacak diye düşünüyorum. Umarım eğlenceli güzel zaman geçirirsiniz. Ve Disco'nun girişinden başladık efendim. Selamun aleyküm kardeşim. İyi görevler, iyi görevler. Herkes böyle bir tik tik bakıyor. Şimdi baba, bir kere size karşı dürüst olacağım. Bu videoyu benim ikinci çekişim çünkü ilk çekişimde ekran çıkmamış. Yani bomboş simsiyah bir ekrana konuşmuşum. Şu an ekranın iyi olduğundan emin miyim? Evet eminim. Yan ekranımda kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. O yüzden birazcık hani ortam hakkında bilgi sahibiyim. Şurada bir tuvalet var. Tuvalette yalnızca bir kişi var. Burası böyle birazcık diğerlerine nazaran nispeten temiz bir yer. Bununla beraber şu yukarıda görmüş olduğunuz bir yer lokal, özel bölge. Orada buranın sahibi var, buranın patronu var. Elinde herkese tek atan, istisnası söylüyorum, herkese tek atan bir kılıç var abi. Efsane bir kılıç. Onu aldığın zaman zaten bütün haritayı tık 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 doğruyorsun. Şunun arkasında böyle bir grup adam var ama içeride alabileceğim pek fazla malzeme yok. Onun dışında efendim başlangıç için silah bulabilmek adına yapabileceğin en güzel şey şu adamı tekmeleyip elindeki bastonu almak ve millete hatır hutur hatır hutur dalmak. Şu müzisyenin bulunduğu alanda da bir bowling sopası var. O bowling sopasını alıp silah olarak kullanabiliyorsun. Ya da barmenin bulunduğu yerde arka alanda bir nunchaku var. Onu da alıp kullanabiliyorsun. Biz öncelikle ortalığı karıştıracaksak şu herifin suratına tekme atıp bunu alıp adamı haklayarak başlayalım abi. Bayağı bir adam bize geldi. Babacım bak. Kavganın altın kuralı. Kavganın altın kuralı abi. Ortada kalmayacaksın. Bu tek atmıyor bu arada. Elemanların geri uyanma durumu var. Kavgada ortada kalmayacaksın abi. Baktım bir yer şey yaptı mı? Baktım bir yer kızıştı mı? Uza baba oradan. Uza. Uza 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 uza. Devam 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 abi. Kenardan gir, köşeden gir.
Şu elemanın olduğu yerin arkada şey var. Bak bu adam bize kinli. Niye? Herifi ilk biz dövdük. Vurduğunuz adamlar size kinleniyor abi. O yüzden herkese vurmayacağız. Ellemeyelim. Birbirlerini yesinler. Onlar birbirini yerken biz gidip ekipman falan bulalım. Etrafımız biraz kalabalıklaşıyor. Elemanlar bizi zopalamaya geliyor gibi. Ah, emaneti almışlar. Emaneti almışlar abi. Emaneti almışlar. Şurikenler falan var bu mekanda. Şurikenleri falan da kullanmışlar. Baksana abi, herif emaneti almış giriyor millete. Bak şurada şuriken var dayı. Çat diye saplıyorsun kafaya. Şuradan bir uzayalım. Buralarda ortalık fena karışıyor. Şimdi baba seni kovalayanlara ne yapacaksın? Önce bir tam gücünle tekmeyi atacaksın. Buralardan uzayalım. Sopayı alamadık. Sopayı alaydık iyiydi. Sopayı alamadık abi. Sopayı alamadık. Şu an ekipman bulmakta zorlanıyorum. Bana da almayanlarla hiçbir alıp veremediğim yok. Şuriken falan yok mu burada ya? Bardak var. Evet, ablam attığım o şeyin acısını benden almaya gelmiş. Kardeş suratına sandalye fırlattım. Suratına sandalye fırlattım. Bu elemanlar bu arada aşağıya atmamakta ısrarcı olabiliyor abi. Fokusunuz bana dönmesin. Fokusunuz bana dönmesin. Abi ortalık fena karıştı. Güzel karıştı da hala mekanda malzeme yok. Şimdi yere yatırdın. Yumruk manyağı. Ardından tarağı sapla. O herif anca iner aşağı. Şu dayıyı indirip oradan nunchakusunu almam lazım ama önce öndekileri temizleyelim. Dayı bardağı aldım. Helal et. Oo, bana dönmüş ablam. Shockwave hazır. Ne oluyor? Tamam, bunlar yattı aşağı. Kral 2 saniye çekil. Yerden kalkmadan şu adamı bir dağıtalım. Şimdi elimizde emanetimiz var abi. Nunchakumuz var. Ortalığı hafif hafif temizleyeceğiz. Nereye bulaşabiliriz? Orta ikili gayet ideal gibi duruyor. Orta ikiliyi indirebiliriz abi aşağı.
Yalnız şu orta ikiliden yerde olan eleman ölmedi daha. Onu bir indirelim. Bu arada birini yumruklarken bakacaksın abi etrafına bak. Biri sana geliyor mu görüyor musun? Elemanın biri bana kaldırmış geliyor abi. 2-3 kişi de onu arkadan takip ediyor. Şöyle gelenlere bir tekme. Bak şu hanımefendinin niyeti biz değildik. Az öncesine kadar. Uzama zamanı. Bak korumalar geldi. Korumalar geldi zopalamaya. Bu elemanların yanında bunlar geldiyse şey de gelmiştir abi. Bak herif düştü. Nunchaku yerde bir yerde. Nunchaku'yu bulamıyorum. Herifin nunchakusu düştü. Arkadaki aldı demek ki. Bak ortalık karışıyor kral. Ortalık karışıyor. Ufak ufak böyle uzama zamanı abi. Ufak ufak uzama zamanı. Adamların niyet komple bende. Adamların niyet komple bende abi. Bu çocukları benim bir şekilde devirmem lazım. Sopa. Alamadık sopa mopa. Çok kalabalıklar kral. Orada durursak dayağın kralını yeriz yani. Şu an map'in yarısı bana koşuyor. Kalabalığın içinden geçelim. Geliyorlar. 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 Üstüme doğru geliyorlar. Abla yat aşağı. Birader. Tarakla mı vuracağım bana be? Lan dünyanın yumruğunu attım adama. Adam bana mısın demedi. Dünyanın yumruğunu attım adama. Kafamda bu da kırıldıktan sonra öl artık be. Evet, Nunchakulu kardeşi indirdik. Arka temiz. Artık bize gelen olursa onları durduracağız. Nunchakum da var. Berserker skillimi kullanabiliyorum. Henüz kullanmayacağım. Bunlar korumalar büyük ihtimalle. Henüz Big Boss inmedi. Aslında Big Boss'u indirip elinden kılıcı alabilirsem geriye kalan her yeri çok güzel hallederim abi.
Onlar ölmüyor bu arada. Yani o yüzden devam ediyoruz vurmaya. Güzel. Daha yarım kalp canım var. Ortalığı çok sağlam dağıttık. Kaçta kaçını indirdik bilmiyorum ama bunlar ısrarcı dayı. Bunlar ısrarcı. Bunların beyne beyne çalışacağım. Başımız ağrır mı? Ayağa kalkarsa ağrır. Şimdi kalabalığı aşacağım. Adamların krallarının olduğu odaya gideceğim. Bak şu herifin elindeki inanılmaz derecede değerli bir şey. Adam zaten dağılmıyor abi farkındaysan. Şimdi bunların hepsine tek ata ata geçeceğiz abi. Bu kılıç çünkü aşağı yukarı herkese tek atıyor. Şimdi işin geri kalanı bela arayanların belası olmak. Kılıcı aldık abi, adamları biçeriz şimdi. Evet abi. Kılıcı aldıktan sonra bütün adamlar ikiye ayrılıyor saniyesinde. Görev bu kadar. Diskoyu hiçbir yardım almadan tek başımıza temizlemeyi başardık. Ya normalde hani Biker'ın kulübünde olanları biliyorsunuz. Biker'ın kulübünde canımızı okumuşlardı ama Disco'da biz herkesin canını okuduk ve elemanları indirmeyi başardık abi. Yaklaşık 8-9 dakika kadar sürmüş ve Disco'yu hiçbir yardım almadan tamamlamayı başardık. Şimdi bir de diğer senaryoya geçelim. Bu senaryoda da babuşlar hapishaneden kaçacağız ve bununla beraber oho daha birçok mod varmış abi, çok güzel. Disco'dan sonra hapşıracağım, hapşıramadım pardon. Disco'dan sonra hapishaneye gideceğiz ama sanki böyle Disco'nun ortalığı böyle birazcık daha mı karıştırsak? Disco'yu biraz daha karıştıralım abi. Ne yapalım Disco'yu biraz daha karıştırmak için? Maşete verelim mi millete? Prison gelecek bölüme kalsın. Hapishaneyi gelecek bölümde halledelim. Bir maşete verelim abi elemanlara. Bütün disco elinde Haydar'la dolansın baba.
Bir de şu maşetelerle böyle millet birbirine girsin. Selamun aleyküm hacı. Bak herkesin elinde maşeteler. Herkesin elinde maşeteler. Kral maşeteyi ver. Bura biraz fazla kalabalıklaştı. Yanaşmayın, yanaşmayın, çok fenayım. Abi çizdiler, çizdiler. Her yerimizi çizdiler abi, her yerimizi çizdiler. Çok fena çizdiler bizi. Usta merhaba. Maçeteyi ver. Bizi bazı yerlerde fena haşlıyorlar. Dikkatli olmak lazım. Şirikenle ölmedi mi o dayı ya? O dayıyı indirip buradan ekipman alacaktım. Ama yeterli gelmiyor galiba. Lan oğlum kafanıza saplandıktan sonra daha nasıl yaşayabiliyorsunuz be? İnanılmaz ya. Abicim o tekmem efsaneymiş. Kral ne yaptın? Güzel. Güzel abi. Bunlar böyle maşetelerle birbirine haraslıya dursun. Biz de arkadan tuttuğumuzu indirelim baba. Biz de arkadan tuttuğumuzu indirelim. Bulduğumuz adamı indireceğiz. Elimizden geldiğince toplu kavgalara müdahil olalım ki elemanların fokusu ansızın dönmesin bize. Ne kadar fokusuna dikkat edersen et. Abi var ya, döner bıçaklarıyla kapışması çok eğlenceli be. Şimdi buradaki elemanlardan birinde yine vardır maşete. Kardeş onu bir alayım mı? Kral ben sizi el usulü keseceğim galiba. Şimdi patronların odayı basmadan evvel şurayı bir temizleyelim. Bak burada aşağı yatan adamlar var. Sakin ol. Yukarıdaki patronun inmemesini sağlamaya çalışıyorum şu an.
Ya da eski usul yapabiliriz ya. Kapının önünü temizleyip boss'un odayı biz basabiliriz abi. Kapının arayı aralayıp adamlara maşete fırlatmak nasıl bir krallıktır kim bilir. Var mı şeyimiz? Oo, evet, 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 evet abi. Demek ki maşeteyle adamlara <laughs> çok da yüz vermemek lazım. Gerçi biz canın büyük çoğunluğunu şeyde kaybettik ya. Canın büyük çoğunluğunu dışarıda kaybettik abi. Kalabalık ortamda başlatmak lazımdı fight'ı. En baba nasıl başlatırız? Şu herife çakarız tekmeyi. Alırız maşetesini. Vururuz gırtlağına. Evet, birazcık şöyle atik oynamak lazım. Ortalık karışıyor. This is Sparta olan. Elemanın verilmiş sadakası varmış. Ama bir yere kadar. Mekan benim ulan. Evet abi. Evet abi. Sıkışacağız galiba. Adamların yüzlerinin yarısı yok. Gelenlere baksana. Ben direkt boss'un ofisini basmaya gideyim aslında. Şöyle bu elemanlar bana çok şey yapmazsa. Çekil baba, çekil çekil çekil. Ablacım bana pek bulaşma. O ne lan? Yarım canımız gitti gene arkadaş. Reis merhaba. Ablam çok korkutucu ve niye buraya geliyorlar anlamıyorum.
Evet, sanırım elemanı tetiklemeyi başardım ama evet, tabii ki kaptan inmiyor abi maşeteyle. Kalın kafalı zar. Bu nasıl bir canavar ya? Bunun fokusu komple bende olacak. O yüzden bunu diğerlerinin yanına çekmeden indirmek lazım. İşte bu. İşte bu. Herkese tek atan kılıç. Şimdi geleni geçeni tekleme zamanı abi. Ama herkese tek atan kılıcın böyle bir pili mi bitti? Ne oldu hocam, anlamadım ki ben. Bir saniye canım. Şu an bütün herkesin fokus bana döndü. Kralı indirdiğim için mi? 9 kişi kalmış. Çoğu bana bakıyor. Abi maşete modu çok tehlikeli. Adamlar beni bulup harcarsa fena harcarlar abi. Koruma reisler burada. O ne? Hepsi bize geliyordu lan.
Yat lan aşağı. Evet abi, maşete modunda da <laughs> bölümü tamamlamayı başardık. Gerçekten eğlenceliydi. Disko'da savaşmak açıkçası benim bayağı hoşuma gitti. Babuşlar, gelecek bölümde hapishaneden hem kaçmaya çalışacağız hem de ortalığı dağıtmaya çalışacağız. Umarım hepiniz keyifli güzel zaman geçirirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.